Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Burak kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
İyisiniz inşallah.
İyiyim hamdolsun, siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Medrese ile alakalı buraya derneğe gelmiş olan, işte gönüllü ekibinde bulunmuş olan veya işte sohbetlere gelerek medreseye kazandığımız kardeşlerimize böyle kısa bir röportaj tarzında bir program yapalım istedik. Allah razı olsun, sen de kırmadın bizi. E, genel itibariyle programın amacı hani medrese nedir? Neden medreseyi tercih ettin?
Hı hı.
Ve medresede bir günün nasıl geçer gibi medrese hakkında insanların bilmediği, görmediği, sen bizatihi içerisinde olan birisi olarak bilgilerini paylaşmanı isteyeceğiz. Kısaca o zaman öncelikle seni bir tanıyalım. Kimsin, nesin, ne yapardın?
Ben Burak Karabulut, yirmi iki yaşındayım. Önceden Maltepe Üniversitesi Uçak Teknolojisi bölümünden mezunum. Ee, şu anda Sarıyer'de medrese okuyorum, hafızlık yapıyorum. İlk önce bir e, hazırlık süreci oluyor. İşte talimiyle, tecvidiyle, yüzünesi bakılıyor. Ona göre bir eğitimden geçiyorsunuz. Ortalama yedi aylık bir süreç. Ondan sonra eğer hocaların da e, onayıyla hafızlığa başlıyorsunuz.
Evet.
Sonra o şekilde.
Allah muvaffak etsin inşallah.
Allah razı olsun hocam.
Peki yani üniversiteyi bitirdin ve gerçekten güzel bir mesleğin diplomasını da aldın. Belki bugün maaşa vuracak olursak yedi bin lira, sekiz bin lira gibi bir rakam muhtemelen bir maaşın olacaktı. Peki neden medrese? Yani bu dünyalık olarak yüksek olan şeyi terk edip de medreseyi tercih etmen. Çünkü burada senin bir maaşın da yok.
Hı hı.
Çünkü öğrencisin.
Evet.
Hani belki harçlıklar veriliyordur medresede ama genel itibariyle bir maaş yok. Neden medrese? Yani talebe olduğun için tabii bir maaş yok. Bunu da yanlış anlaşılma olmasın. Hocalar tabii ki alıyor. Hani neden medrese yani kısacası?
Yani okulda gördüğümüz hani e, din eğitimi ya da din kültürü ve ahlak bilgisinin ya da okulda e, ki arkadaşlık ortamındaki ahlak seviyesinde hani bizim dinimizin tam yaşanmaması, bize okuldaki derslerde hani Allah Teala Celle Celaluhu'nun ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve diğer peygamberlerin hani tam tanıtılmaması, e, ilim ve amelin tam yaşanmamasından dolayı hani üniversitede de bu olmadı. Lisede, ortaokulda da olmadı. Ee, yani bunları öğrenmek çünkü hani yirmi iki yaşına geldim, çok da hani ilim sahibi elde edemedim hani okulda. Hani bundan sonraki hayatımın da ya da ileride hani evlendikten sonra hani çoluğum çocuğum da bilgili bir birey, hani ümmete güzel bir birey olarak yetiştirmek için, hani medresede bir ilim sahibi olmak için medreseye başladım.
Yani sadece ilim mi? Yoksa hani e, bugün biliyoruz ki tekkeler, yani medreseler Osmanlı'daki işte tekkenin ayrı, ders okutulan yerin ayrı ol, hani o şekildeydi önceden. Şu anda ikisi de bir. Yani ilim var. İlimle birlikte bu pratik bilgiyi amel sahasına da dökebiliyorsun.
Evet.
Ve teorideki bilgiyi pratik sahaya dökebiliyorsun. İlim, amel e, ve en önemlisi yani niye yaratıldıysak onun şuuruna varabiliyoruz. Peki medresede bir gününüz nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz? Kaçta kalkıp kaçta yatıyorsunuz? Yemek saatleriniz neler? Günde kaç öğün yiyorsunuz? İşte sosyal aktiviteleriniz var mı vesaire?
Günde sabah beş çeyrekle kalkıyoruz. Teheccüd namazıyla güne başlıyoruz. Sonrasında o günün dersini hazırlıyoruz. E, sonrasında sabah namazını kılıyoruz. Sonra hocamız geliyor, derse başlıyoruz saat sekize çeyrek geçe civarında. Sonra dokuz buçukta bir kahvaltımız oluyor. dokuz buçukta kahvaltıyı yaptıktan sonra sonra tekrar dersimize geçiyoruz. O derslerden sonra arada teneffüsler olmak e, şeyle öğlen namazına geçiyoruz saat birde. Öğlen namazını kıldıktan sonra öğlen yemeğimiz oluyor. Ondan sonra, sonra yemekten sonra yine dersin, derslere geçiyoruz. Arada bir sosyal aktivitelerimiz oluyor. İşte futbola gidiyoruz ya da mangala, pikniğe gidiyoruz. Onların haricinde sonrasında ikindi namazına geçiyoruz. Yani namazlar arası. Sonra akşam namazı ve akşam yemeğimiz oluyor. Sonra ona kadar ders çalışıyoruz. Sonra yatsı namazı ve yatış vaktimiz oluyor.
Yani sabah biraz güne erken başlıyorsunuz. Peki bu yani bünye alışabiliyor mu? Bir zorluk oluyor mu erken kalkmak, hani az uyumakla alakalı?
Ya bünye alışıyor birkaç gün sonra. Hani oranın da zaten ortamına alıştığınız zaman hiçbir sıkıntı olmuyor.
Evet.
Genel toplu olduğu için toplu yaşam.
Peki son olarak tavsiyelerin ne olur? Yani medreseye gitmek isteyip de bir desteğe ihtiyacı olanlara, işte bir gazlamayı tabiri caizse bekleyenlere, merak edenlere ne tavsiye edersin?
Yani ben yirmi iki yaşındayım. Hani belki hiç medreseye başlamasaydım hani düşünmezdim ama şu anda için hani işin içine girdiğin zaman, medreseye başladığın zaman hani keşke bir on yaşında, on beş yaşında gelseydim diyorsunuz. Hani o ilme, e, ilmin size verdiği bir aşk diyelim. Hani, e, hani bir şuur da işin içine girince insan tabii hani keşke o pişmanlık, hayatta hani en kötü tecrübe ettiğim şey pişmanlıktır.
Evet. Bir şuur oluyor yani.
Hani o pişmanlığı yaşıyorsunuz hani yaşında vermiş olduğu bir şeyle hani daha erken gelseydim diyorsunuz yani.
Evet. Evet. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Kırmadın bizleri geldin.
Rica ederim.
Rabbim inşallah hafızlığını da, Arapçalığını da, ihtisasını da tez vakitte bitirebilmeni, ümmete faydalı, güzel bir ehl-i sünnet hoca olup bir an evvel çıkmanı nasip eylesin inşallah. Dualarına talibiz. Bizleri dualarınızı da unutmayın.
Allah razı olsun hocam.
Allah razı olsun.